Evet, şimdi bugün elimizde çok basit iki, iki malzeme var. Siz de bunlarla evinizde bu deneyi yapabilirsiniz. E, deneyimiz e, aslında şeyle ilgili. Son e, çalıştığımız konuda e, sürtünme kuvvetinin değişiminden bahsetmiştik. Sürtünme kuvveti nasıl değişiyor? Onu bir anlamaya çalışalım. Bakın buraya ben şu lastiği takıyorum. Lastiği taktıktan sonra e, e, elimle ya da bir kalemle çekmeye başlayacağım. Çektiğim zaman, şöyle çektiğim zaman görüyorsunuz, E, lastiğimizin boyu uzuyor. Lastiğimizin boyu bir miktar büyüyor. Gittikçe büyüyor. Tabi bu büyümesi aslında burada benim uygulamış olduğum kuvvetin de arttığını gösteriyor. Ben daha çok kuvvet uyguladıkça bu daha da büyümüş oluyor. E, ama burada ilginç olan şey şu. Ben burada şu anda kuvvet küçük. Kuvvet şimdi büyüdü. Kuvvet daha da büyüdü. Ama hala bir kımıldama yok. Bu neyi gösteriyor? İşte burada sürtünme kuvveti aslında değişiyor. Yani sürtünme kuvveti buradayken küçük bir sürtünme kuvveti var ve hiçbir şekilde e, kımıldamaya izin vermiyor. Ama şimdi ise sürtünme kuvveti arttı. Yani aslında farkında olmadan e, bu bizim taburemizin masayla yapmış olduğu sürtünme artmış oldu. Biraz daha artıralım, biraz daha artıralım. Şimdi bu biraz sonra, biraz sonra bakın bayağı büyüdü. Bayağı büyüdü. Harekete başlayacak ve e, arkasından şöyle gösterelim. Evet. Ve e, kımıldamaya başladığı zaman o çok uzamış olan boyumuz o kadar fazla e, olmadığını görüyoruz. Yani aslında sürtünme kuvveti statik durumdayken, yani durgun vaziyetteyken çok daha fazla. Buraya kadar gelmiştik neredeyse. Bak buraya kadar gelmiştik. Ama hareket etmeye başladıktan sonra şu civarlarda kaldı. Yani aslında sürtünme kuvveti öncesiyle sonrasını karşılaştırdığımızda statik durumdayken daha fazla da olabiliyor.